Bugün Minecraft'ta canlar saklambaca aynı şekilde devam. Video başlayalı <laughs> 9 saniye oldu ya. Evet, Yusuf Emir geri çağır. <laughs>
Merhabalar.
Yusuf Emir rekor kırmaya çalışıyor. Video başladık, 9 saniyede yok oldu adam.
Gayet uzun bir süre.
Allah Allah. Hop tamam. Şimdi saklambaç klasik Harvest. Harvest'ta ne seçiyorsun kardeşim? Tabii ki de Yusuf Emir'in beynini, yani saman balyası.
Benim beynim karpuz yalnız.
İçi su dolu.
İçi su dolu, su dolu turşucuk.
<laughs> Turşu, karpuz turşusu var mı acaba?
Vardır ama vardır yani sadece.
Bak. <laughs> Ne kadar gereksiz bir cümle bu ya.
Vardır.
<laughs> Ya kardeşim karpuz turşusu var mı ya? <laughs> Video ne, Minecraft videosu. <laughs> Biraz da gider misin? Üstüme çıkma, çık git. Kim bu? Kim bu arızalı? Yusuf Emir bu belli ki.
Kim üstüne çıkıyor ya?
Ben direkt yerimi belli ederim. İnatlıyım, hadi bakayım. <laughs> Biri meydan dayağı çekiyor ortadaki katile.
Kim üst üste çıkıyor ya? Ne oluyor?
Geçti geçti, sen biraz geriden gel. Oğlum biri şu an katili dövüyor.
Ne güzel. Keşke beni de dövseler.
Bir daha yardıma gitti.
Sen neredesin ya?
Köşedeyim.
Köşede misin?
Sen kendini öldürtmeye çalışıyorsun.
Ney? Anlamadım.
Anladım ben seni, anladım.
Anlamadım.
Sen hep böyle karaktersizdin zaten.
Anlamadım.
Anladın sen.
Ben anlamam.
Oğlum bu katili dövecek, öldürecekler yalnız ha katili. Yani ciddi ciddi yumrukla öldürecekler adamı.
Ben anlamıyorum ki dediğinden.
Ben ne anlatıyorum? Bu ne diyor ya?
Ne demişim?
Sen ne oldun?
Sana ne?
Zaman ya.
Oğlum AFK mı şey?
Katil AFK.
Katil. Oho, yeni bir katil gelir ki o zaman.
Lan.
Oğlum
<laughs> Yusuf Emir seçildi katil olarak.
şaka mı?
Hayır. Çık git lan. Adam hala dövüyorlar. Yardım et. Arkadaşlar yardım. <laughs> Oo, Yusuf Emir katliam yapıyor.
Şaka mı oğlum bu?
<laughs> Sen misin lan arkadaşımı döven diye gitti.
Harbiden gittim öldürdüm yani. Böyle, bir sen yalnız her şeyi 4K izledin niye?
Yakındaydım.
Yakındaydın.
Evet.
Allah Allah.
Hayır! Hayır! Pardon. Pardon, bir gerildim ya. <laughs>
Ne oluyor?
Bir an bir gerildim ya. Çok şey yapma sen, çok umursama beni.
Ha. Allah Allah. Niye gerildin ya? Ne oldu?
Çok takma sen beni. Sen beni çok takma.
Niye gerildin? Ne oldu ya? Sen pişik mi oldun? Pişik mi oldun?
Ben pişik oldum.
Allah Allah.
Hayır! Tamam, sıkıntı yok.
Oğlum sen iyi misin? Ne oluyor ya?
<laughs> Bugün beynimde hasarım var.
Belli.
Oo canlar, win garanti. <laughs>
Karpuz ben ama saman balyası çok ya. Oğlum Wingarand de kimse hiçbir şey yapmıyor ki ya.
Evet. Diğer katil de AFK sizden biri.
Harbiden yani tek başıma bütün saman balyalarını bulayım. Ne yapayım anlamadım ki.
Saman balyası diye arıyorsun ki sen.
Sana ne?
<laughs> <laughs> Enayi.
Komik mi?
Enayi.
Niye enayi diyorsun bana?
Oyun başına bir saman balyası dedik. Oyun sabahtan beri beni arıyor.
Seni aradığımı nereden çıkardın?
Saman balyası vurmaya çalışıyor.
Hayır çünkü 3 tane saman balyası var. Daha karlı tutturabilirsem.
İşte yanlış düşünüyorsun.
Niye, ne düşüneyim?
Çünkü bu haritada saman balyası çok fazla. Bulamazsın bir türlü.
E karpuz da çok ki bulamam.
Yo, karpuz az.
Bence sen karpuz dedin diye karpuz oldun. Değil mi?
<laughs> Yok ya.
Burada bir barrel var ama çok alakasız.
Gelme. Tamam. Dans edemiyor mu ya? Tüh, gözükmüyor dans.
Erkeksen balon patlatırsın diyeyim ben sana sadece.
Patlattım zaten.
Emin misin?
Evet.
Bence değilsin.
Yürü git lan. Gelmeyin. Gelmeyin.
Ne oluyor ya?
Geliyorlar. Geliyorlar.
Ha.
Bırakın beni. Of. Fake'i kralını atmışım canlar.
Oğlum sen hareket mi ediyorsun?
<laughs> Fake'i kralını attım az önce var ya.
Ben seni şu an var ya kolpa sıkıyor ya. Öyle biri yok.
Canlar fake'i kralını atmışım.
Oğlum öyle biri yok. Kolpa durma ya.
Aa, senin altındaki adamdan kaçıyordum ben az önce. <laughs> Ya ne güzel.
Gel buraya. Gel buraya gel. Ya 10 saniye kaldı. Bir şey o kadar geç başlattık beni ya var ya.
Sola kır, sola kır. Benim olduğum yeri söyleyeceğim.
Şu adamı öldürmem lazım önce.
Tamam, ben de peşinizden koşayım bari.
Sen neredeydin?
Arkandayım bak. Tik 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 tik.
Ana. Nerede saklanıyordun ki?
<laughs> Şurada. Şurada şurada.
Oğlum
Şurada şurada.
ben buraya baktım.
İşte sen buraya baktan sonra gittim oraya. <laughs>
Ha. Yazık.
Ya enayi bunlar ya. En iyi puan bende.
Zuz.
Ya arkadaş çok eğleniyorum. Hacı Enda. <laughs> Hala map'in ismine alışamadım.
<chuckles> Hacı Enda mı? Hacı Enda mı? Bayılıyorum.
İnternetin gitmesin gene bak. 9 saniye.
Bayılıyorum. <chuckles> 9 saniye.
<laughs> 9 saniyede. Ya video başladık. Girişi yaptım. Baktım adam sunucudan çıktı.
Ben hızım. Hızlı olmak önemlidir her konuda.
O zaman ben Yunus Emre'nin... Hayır ya, yaprak almayacağım.
Ben senin kafandan oldum.
Kitap.
<laughs> Aynen.
<laughs> İşte insan böyle egosunu tatmin etmeyi bilmeli.
Çok komik adam ya bu çocuk.
Her zaman. Ben bunda nereye saklanacağım?
Sen nesin?
Sana ne?
Niye, ama niye öyle dedin ki?
Seni taklit ediyorum.
Ben saklandım.
Saklan saklan anca kendini bulur. Oo, ben buraya nasıl... Cana mükemmel bir yer buldum da oraya nasıl gideceğim? Dur.
Katili yiyorlar şu an.
Bırak yesinler. Oğlum dur. Yapabilirsem. Aha. Aha. Hayır ya. Oraya saklansam var ya, yılın saklambacını yapmıştım ya.
Oğlum ne oluyor sen? Yılın saklambaçı. Saklambaç, saklambaç.
Oğlum çok güzel saklanma yeriydi orası.
Allah Allah. Girl mü? Kim girl ya?
Oğlum. Ya kitaplık.
Kitaplık yavrum arızalı mısın? Çık git buradan. <laughs>
Oğlum bak tam karşıdan biri görüyorum katili. Ay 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 ay. Çok tehlikeli yerler.
Oğlum bir tane eleman benim sabahtan beri peşimde. Vuracağım bir tane.
He. Vuracağım.
Evet.
Ne kadar ayıp ya.
Oğlum adam ayrılmıyor dibinden. Ha gitti.
Şey mi? Katil yine galiba AFK ya. 3 kişi ortada bir duruyor.
Evet dövüyorlar şu an katil onu. <laughs> Oğlum aynı adama niye geliyor bu katil?
Aynı adam mı bu?
Galiba. Oğlum iki.
Oğlum harbiden bu ne ya? Lan yine beni seçti.
<laughs>
Oğlum şaka mı? Şu an dejavu mu yaşıyorum? Bu ne?
Of sunucu bozuk. Vallahi sunucu bozuk bugün.
Aynı adamları gel bakayım buraya sen.
Hayır.
Aa yeter da.
Hayır beni vurmuyormuş lan.
<laughs> Ya sen hayır ne? Ne alaka? Sen seni vursa hissedersin galiba. Tepkiye bak.
Uzaklaş lan havuzun oradan. Tamam.
Beni görüyor musun?
Görüyorum. Şu an göremiyorum.
Allah Allah. Allah Allah.
Göremiyorum hala.
Şu an göremiyor musun?
Hayır.
Oğlum nasıl göremiyorsun?
Şu an görüyorum.
Beni çok korkutuyorsun.
<laughs> Şu an göremiyorum.
Buradan nasıl yukarı çıkıyorduk ya?
<laughs> Tırmanarak.
Merdivenden yukarı nasıl çıkıyoruz harbiden oğlum?
Ağaçların üstünden.
Ya bir boş yapma ya. Oğlum harbiden nasıl yukarı çıkılıyor buradan?
<laughs>
Ha şurada merdiven varmış.
Bulamazsın. Bulamazsın. Bizleri bulamazsın.
Bulamazsın diyor bir de. Aynen.
<laughs> Birader uzaklaşır mısınız artık? Lan.
Gel buraya. <laughs> Bendim. Seni takip eden kitaplık bendim. Gel buraya.
Akal orada. <laughs> Sen buraya gelemeyecek. Yer geldi vuracağım düşüreceğim seni.
Aynen. Kaçmış. <laughs> Korkak.
<laughs>
<laughs> Korkak. Korkak. Gel küçük.
Ara dur şimdi. Ara dur şimdi. Ara dur şimdi.
Gel küçük küçük. Gel küçük küçük korkak.
<laughs> Arkandaydım.
Gel küçük küçük gel gel.
<laughs> Hala beni arıyor.
Ya niye gülüyorsun?
Of çok çok iyi ya.
Komik, komik mi?
Çok iyi ya.
Komik mi?
Oğlum o kadar güzel yere saklandım ki. <laughs> Ev hanımın yanında geziyor. <laughs> Aşağı düştü ev hanımı. <laughs>
Ev hanımı mı?
Housewife ev hanımı demek oğlum.
Ha.
İngilizce cahılı.
Düştü. Sen yukarıdasın o zaman.
Allah Allah yemin et. <laughs>
Şu an var ya sırf konuşma, ben bütün oyun seni arayacağım da.
Oğlum bu kadar da arsalı oynanmaz bir oyun ya.
Bir saniye.
<laughs>
Niye gülüyorsun bu kadar?
Hala seni görüyor. <laughs> Hüseyin bana bak. <laughs> Arkandayım lan.
Ya ne arkandasın? Yok arkada.
Oğlum burada.
Ha orada ha. Doğru evet.
<laughs> Gözümde yaş geldi yemin ediyorum.
Bak teslim ol. Teslim ol. Ben yapamazsam takım arkadaşlarım yapar. Teslim ol.
Olmuyorum lan.
Ya.
Yani teslim olacaksın dedim sana değil mi?
Of, gözümden yaş geldi ya. Oğlum ben <laughs> o kadar güldüm ki bir 20 sene ağlamam lazım bunu karşılamak.
Yazık ki eşek seni. Eşek ya. Eşek ya.
Kes lan, ben de muhatap olma. Axolot beyni.
Eşek.
<laughs>
Eşek. İnek kafalı.
Kitaplık olarak beni rahatsız etmeseydin ben oyun almıştım. Siz meraklı çocuklar olmasaydın. <laughs>
Seni oyun boyu rahatsız ettim. Sonuç olarak kazandım. Kendi çapımda.
Aferin. <laughs> 20'şer tane küfür aldım.
Ya. <giggles> 20'şer tane mi?
<laughs> Ben ona göre sövüyorum çünkü. <laughs> Ya bulamıyor bu beni ya.